Neye üzüldün?
Usta'ya gitmememize üzüldüm açıkçası.
Evet, kavurmacı Cemil yerine Haftaya inşallah.
Haftaya gideriz ya. Aynen.
Evet, Güney Hocam. Evet, ağır misafirimiz Ömer Bey, hoş geldin reis. Metin Baba, selamünaleyküm. Gel abi gel. Aleykümselam. Planlanan bisiklet turu iptal olunca içimizde kalmasın dedik. Yakın bir parkura 15 kilometre gidiş, 15 dönüş, 30 kilometre Başıbüyük'e gidiyoruz. Evet, sanayiye yaklaştık. Yaşar Hocam arkamda. 5 kişiyiz, 5. Grup üyelerini tekrar gözden geçirme kararı aldık.
Aynen. Grup kuracağız. Mesela Mesut Hoca.
Mesut Hoca.
Abi sanki 40 yıldır Uşak'a gitmeyi bekliyormuş gibi. İptal dedik, Uşak yolundan bize şey yaptık. Neden geri vites yaptın? Sen böyle şeyler yapmazdın.
Bütün ekibin sorumluluğu üzerimizdeydi. Arkadaşların başına bir şey gelir diye korktuk, hasta olurlar diye korktuk. Geri vites yaptık.
Geçirdiği sakatlığa rağmen geldi, bize katıldı. Evinde yatan arkadaşlara örnek olsun.
Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Çelengöz Barajı'nın döndüğü yerdeyiz. Sağ taraf Başıbüyük, Balıbey, sol taraf Bebekli.
Geldik Başıbüyük'e, heyecanlıyız.
Heyecanlıyız. Bakalım İbrahim Akkaş kardeşimi bulabileceğiz mi? Bize her yer Trabzon diye bağırabileceğiz mi? Çileklerden tadabileceğiz mi göreceğiz. Başıbüyük köyünün ilkokulu sol taraf. Basketbol sahası. Burası köy merkezi olabilir. Evet. Güzel, düzenli. Selamünaleyküm beyler. Kolay gelsin. Şimdi kahveye geliyoruz. Bakalım ne var ne yok. Milletle bir tanışalım.
Başıbüyük köyünün 350 yıllık geçmişi varmış. Yörükler burayı kışlak olarak kullanırken zamanla köy haline gelmiş.
İsa hocam <laughs> kavurmayı yedi geldi. Kahraman şampiyon. Aleykümselam. Hoş geldin reis.
Mahallenin en önemli tarım alanı Söğüt Çayı Ovası'dır. Mahallenin girişinde ve çıkışında bulunan iki köprü şu an kurumuş olan Söğüt Çayı'nın zamanında ne kadar gür olduğunu gösterir gibi.
Hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz. İbrahim Baba'nın servisine bindik. Evet gençler, buyurun.
Evet, bisikletleri bıraktık. Minibüsle devam. Hurşit Bey'in komşuları gezdiriyor bizi.
Bak.
Yoksa çilek çok olur dalında da dolu aldı.
Abi Başıbüyüğü Trabzon'a çevirdik. Aktaş kardeşlerin rehberliğinde Başıbüyük turundayız abi.
Piston aşağı indi.
Piston aşağı indi beyler.
Mahallede çilek, tütün, susam, arpa, buğday, nohut, mısır, turşuluk, salatalık gibi tek yıllık ürünler yetiştirilmektedir. Son yıllarda mahallenin etrafında çokça yetiştirilen çileğin yanında ceviz, kiraz, badem ağaçlarından oluşan meyvelikler kurulmuştur.
Ekip geliyor arkadan. Soner abim, komşum, kardeşim hemen geldi bak. Bir mesajla WhatsApp'tan direkt atladı arabaya.
Hocam 45,5 burası.
Bak 45,5. Çileklerin güzelliklerini çekelim.
Abi ya.
İşte böyle yapıyor Cevher'cim bak. Leke yapıyor, tadına veriyor.
Evet abi, anladım. Evet, ekip saldırdı. Ekip burada. Karnımızı doyuracağız abi. Bak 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 bak.
Abi harbiden çok güzel. Yumruk gibi bu.
Abi bunun ürünleri iyi bu yıl. Geçen sene verim alamadı o.
İsa hocam afiyet olsun.
Bak gel.
Ömer hocam geliyor. Baksana ya. Bak şunun güzelliğine bak ya. At bakayım ağzına. Yaşar hocam havada yakalarım desin. Oh yarasın. Sağ olsunlar bizi çok iyi ağırladılar. Başıbüyüğü güzel gördük, güzel tanıdık. İbrahim Bey ve Soner kardeşimize çok teşekkür ediyoruz.
Nereye geçin sağa dön doğru hiç sapma.
Tamam abi, çok sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet.
Abi teşekkür ederiz. Hakkınızı helal edin.
Görüşürüz. Görüşürüz. Allah'a emanet. Hocam görüşürüz. Görüşürüz baba. Kendine iyi bak.
Köpek var, kamerayı bırak diyorlar. Evet. Yok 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 yok, hayır, taş yok. Taş yok, hayır hayır. Sakin sakin gidiyoruz beyler. Köpek en fazla ısırır koparır yani. Onun için dert etmiyoruz.
Başıbüyük'ten ayrıldık. Şeritli'ye doğru gidiyoruz.
Pedallamaya devam. Yapıştır! Dönüş yolundayız. Kollar, kanatlar, dans figürleri görüyoruz.
Sadece kavurma yiyemesek de çilek kavurma yedik.
Saç kavurma yiyemesek de çilek kavurma yedik. Değdi.
Yedik.
İnşallah haftaya da saç kavurmayı sizlerle paylaşacağız. Başıbüyük'ten geldik. Buradan Eşme ana yola katılıyoruz. Şeritli köyünün hemen az ilerisinden yola katıldık. Devam ediyoruz. Abo. Şeritli köyünden yukarı ana yola bağlanan rampa. Oh. Yordu biraz. Canımız çıktı. 5 dakika mola vereceğiz. Sonra yola devam edeceğiz. Yağmura yakalanmadan eve dönmeyi düşünüyoruz. Evet, döndük. Atatürk İlkokulu. Tapduk Emre İlkokulu'nun orada. Ekibin geri kalanını bekliyoruz. Güney Hocam ne diyorsun? Nasıl geçti?
Söğüt çayından sürdük, balıkların yatağından.
Evet. Çay kurumuş ama değil mi?
Anıları tazeledik.
Çay kurumuş ama yolu güzeldi.
Kurumuş su yok. Yolu güzeldi.
Yağmur başladı abi, gidiyoruz. Hemen iki adım ötesinde çılgın yağmur. Şöyle gösterelim abi. Ekibi bekliyoruz. Islanmamak için saklandık. Yağmur bastırdı ve son adamımız da geldi. Kavurma olmazsa şekerli pide olur demişler.